Merhabalar, ben İstanbul Obezite Akademisi Diyetisyeni Merve Kömeçoğlu. Bugün sizlere aslında beslenmede fark etmediğimiz sıvı kalorilerden bahsetmek istiyorum. Bu sıvı kaloriler en çok meyve suyu, kahveler ve smoothie'lerle vücudumuza alınabiliyor. Bu kahveler çeşitli kafelerde tükettiğimiz kremalı kahveler boyutlarına göre değişkenlik göstermekle birlikte yaklaşık 250 kaloriden en yüksek boyutu 450-500 kaloriye bulabilen yüksek kalorili aslında bir besin grubudur. Eğer kahvenizi sade tüketemiyorsanız içerisine bitkisel sütler veya laktozsuz süt ekleyerek kahvenizi aromalandırabilirsiniz. Bir diğer yüksek kalorili gıda grubumuz ise meyve sularıdır. Bir bardak meyve suyunun içerisinde yaklaşık 4-5 adet meyve bulunmakta. Fakat biz obezite ve metabolik cerrahi sonrasında maksimum yarım elmaya denk gelecek bir meyveyi tüketebiliyoruz. Aslında baktığımızda vücudumuza ihtiyacımız olandan çok daha yüksek kalorili bir besini almış oluyoruz meyve suyuyla birlikte. Bir diğer kalori de smoothie'lerdir. Smoothie'ler aslına baktığımızda bir nevi bir ana öğün niteliğine geçer. İçeriğinde bir porsiyon süt ve süt ürünü, iki porsiyon meyve ve bir porsiyon işte ceviz, fındık, badem gibi yağlı tohumu içerir. Bu nedenle bakıldığında aslında neredeyse 300 kalorilik bir besini birden vücudumuza almış oluyoruz. Bu besinleri ayrı ayrı tüketirken aynı anda tüketmemiz maalesef mümkün değil. Bunları gün içerisinde ara öğünlerimize bölerek tüketebilirsiniz.